Kuyum Haber'den herkese merhaba. Özellikle sektörümüze eğitim katkısı veren, istihdam katkısı veren çok değerli eğitim yuvaları var. Onlardan bir tanesi de tabii ki Kadırga Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. İşte bu değerli okulun özellikle değerli hocaları da burada. E, bu önemli okulun kuyumculuk teknolojisi alan şefi Sayın Sevcan Fındık'la konuşacağız. Bu hem önemli organizasyonu hem neler yapıyorsunuz hocam? Tabii merak ediyoruz çünkü sektör için çok önemli okul. Ee, özellikle bu yıl nasıl ilgi okula?
Bu yıl ilgiyi çok fazla. Biz Kadırga Meslek Lisesi olarak altı bölümden oluşmaktayız. Bu bölümlerden bir tanesi kuyumculuk. Ee, sınıf çoğunluğu olarak en revaçta olan bir bölümümüz. İki tane şubemiz var. kırk sekiz tane kayıtlı öğrencimiz var. Aynı zamanda birinci döneme kadar hala bölümler arasında nakil ya da diğer okullardan gelenler olduğu için açık olarak kontenjanlarımız da bulunmakta.
Hocam nasıl mesela öğrencilerin ilgisi alakası nasıl gördünüz? Neler yapıyorlar şu an?
Şu an o kadar hevesliler ki bir dönem bir kapanma yaşandıkları için kayıt alamama gibi bir durumlar mevcuttu. Şu an gelen öğrencilerimizin hepsi kuyumculuğa çok hevesliler. Hatta biz ilk defa dokuzuncu sınıflarımızı bir fuara gezi düzenledik. Hepsi bu atmosferi soluduklarında kendileri hepsi diyorlar ki biz kuyumcu olacağız. Yapılan ürünleri, atölye kısmını, firmaların kısımlarını çok büyük bir ilgi oldu o yüzden. Çok da hevesli oldular.
Tabii şimdi hocam nasıl bir eğitimden geçecekler? Önce teorik eğitim alıyorlar galiba. Sektörle ne zaman tanışacaklar?
Sektörle on bir ve on ikinci sınıftayken tanışıyorlar. dokuzuncu sınıfta ilk başta çocuklara teorik kısımları ve atölye kısmını gösteriyoruz. Atölye kısmında bir metali nasıl şekillendirebilir, eritebilir, kaynak yapabilir, cila yapabilir. Bunları uygulayarak birebir öğreniyorlar. Daha sonra aynı zamanda anlaştığımız firmalarla birlikte pratiklerini geliştiriyorlar. Ee, bazı öğrencilerimiz part-time çalışmak istedikleri takdirde dokuz ve onuncu sınıflarda okuldan sonraki saatlerde onları da o şekilde işletmelerimize yönlendiriyoruz. Ama ağırlıklı olarak on bir ve on ikinci sınıfla tamamen sektörümüzde haşır neşir durumdalar. Öyle diyebiliriz.
Önce teoriyi alıyorlar.
Evet.
Daha sonra da sektörle tanışıyorlar. Sizin atölyelerinizi biz gezmiştik. Çok güzel atölyeleriniz var. E, atölyede neler yapacaklar?
Şimdi atölyede neler yapacaklar? Atölyelere geçtiğimizde ilk başta bir üretim atölyemiz var, bilgisayar atölyemiz var, döküm atölyemiz var ve çizim atölyemiz var. Çocuklar ilk başta kaynak, kesim işlemlerini yapıyorlar, dökümü öğreniyorlar. El çizimi ve bilgisayar destekli tasarım, bunların hepsinin donanımını okulumuzdaki öğretmenlerimizle beraber öğrencilerimize bilgilerimizi aktarıyoruz. Böyle aynı zamanda piyasadaki tamamen e, firmaları da gezme işlemleri yaptıklarında orada da görme işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Donanımlı bir şekilde bizden mezun oluyorlar diyebiliriz.
Şimdi bu yıl özellikle sektörümüz için de çok önemli olan bir atölye sizin bünyenize katıldı. Taş kesim atölyesi.
Evet, evet.
Neler yapacaksınız bu önemli atölyeyle birlikte?
Okulumuza yeni katılan bir de taş kesim atölyesi mevcut. Özellikle e, bu atölyemizde milli eğitim odaklı, öğrencilerimize eğitim odaklı olarak onlara taş kesmeyi, pah atma, kaboşon kesim, fasetalı kesim, taş kesimleri gösterilecek. Aynı zamanda piyasaya da eğitim olacak. Sadece öğrenci odaklı değil, piyasaya da e, isteyenler, kendini geliştirmek isteyenlere taş konusunda uzmanlaştırılmış eğitim verecek. Okulumuz bünyesinde olduğu için özel sipariş dediğimiz sipariş üzerine de çalışılacak. Bu da okulumuzda e, döner sermaye dediğimiz DÖSE kapsamında bir faaliyet uygulanacak.
Yani dışarıdan ben taş kesimi öğrenmek istiyorum.
Evet.
O zaman size gelerek bu eğitimi okulda alabileceğim.
Evet, Kadırga'ya başvurduğunuz takdirde Kadırga bünyesinde tabii Milli Eğitim biz bir kurum olduğumuzdan dolayı başvurmanız gereken yere yönlendirip kaydınız alındıktan sonra oluşan sınıfta eğitiminiz alınacak. Alınan eğitimle beraber sertifika düzenlenecek. Tabii bunlar şu an daha protokolümüz işlemler aşamasındalar. Bunları gerçekleştirdiğimiz takdirde bakanlıkla beraber, Mücevher İhracatçılar Birliği Burak Bey'le beraber bu olayı gerçekleştirdiğimizde öğrenci alımlarına başlayacağız. Tabii bu öğrencimiz dediğimiz gibi sektördeki isteyen kişiler. Onlara eğitimini vereceğiz.
Çok önemli sektörümüz için. Tabii bu işlemler tamamlandıktan sonra bunu bir kez daha duyururuz. Artık taş kesimi öğrenmek isteyenler Kadırga'daki e, özellikle Kadırga Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne başvurup orada eğitim alabilecekler.
Yani bu taş kesim çok önemli bir şey çünkü Türkiye'de birçok yer, hiçbir yerde yok neredeyse. Özel bir tasarım yapmak istiyorsun diyelim. Oradaki taşın boyutları, şekilleri farklı. Bu sayede bu imkanda özel sipariş farklı taş, taş kesimler boyutlarında yapabilecekler. Kendileri veya kendileri de yapabilir veya yaptırabilirler. Bu olanak var. Yurt dışından getirmek yerine Türkiye'de Kadırga Meslek Lisesi'nde bunu temin edebilecekler.
Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İyi fuarlar dileriz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.